Bari giderken birinci olalım bari hadi.
Ben de yoruldum. Ben
Savaşsa savaş. Ama Pochinki'ye de atlayacaksan atla yani, sıkıntı yok. Haydi bismillah. E-sporcuyuz biz hadi. Atlayan adamlar var.
abi
Dikkatli olmamız lazım.
4 kişi geldi. 4 kişi geldi.
4 kişi mi? O ne lan öyle? Oha ananı avradın.
O 6 8. Abi bir e-sporcuya bu kadar kişi fazla bence hemen toplayalım.
Bence silah bulalım. Evet bu iyi taktik. Silah bulursak.
He?
Silah bul, silah bul, silah bul. Alacağız bunları. Silah bul.
Tamam, uzaktan uzaktan hamster gibi ayıklayacağız yavaş yavaş.
Aynen ama ilk önce bir silah lazım sanki. Bir şeyler eksik gibi şu an. Pompalı aldım. Şu an her şey tamamdır. Şaka lan şaka. Pompalıyla olmaz bu iş. AKM var oh be.
I need a weapon.
Gel gel burada pompalı var gel. Veren var. Diyeceğim de bulmuşsundur inşallah. Kaç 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 ölme sakın. Buldun mu silah?
Yok ya. Buldum, bu akrep buldum.
Al şunları.
Ay aklıma çok iyi bir espri geldi ya. Ay, kız arkadaşım yapmıştı bir kere.
Yengeç, yengeç mi diyeceğim? Yengeç mi diyeceğim? Ne diyeceğim? Ateş var, ateş var.
Hayır hayır şey ya. Biliyorum. Şey dedi ki.
Ateş var, dikkatli ol, ateş var.
Evet. Dedi ki arkadaşım, ben dedim ki arkadaşım, aa akrep buldum dedim. O dedi ki aa ben akrep buldum. Dedi ki hamam böceği.
Allah kahretsin.
İğrenç bir.
Akrep daha iyiydi ya. Hamam mı cennet? Dikkatli ol. Her yerde adam var burada.
Ben ne yapayım?
Scarlet var burada.
Abi uzatılmış.
Aldım. Ve ateş, ateş, ateş.
Abi al şunu uzatılmış.
How can I get to taxi?
Abi uzatılmış al.
Ateş, ateş.
Al, al.
Boş ver uzatılmışı.
Al şunu uzatılmış al.
Boş ver uzatılmışı.
Abi ya mermi slotunu artır ya.
Adam var burada. Biri bize ateş etti.
Bunu AK'ye al, mermi değiştir. Al.
Biri bize ateş etti.
Tamam. Tamam sıkıntı yok. Canım gitti mi ki?
Benim gitmedi de gidebilir her an. Şu an adam bakıyorum çevrede, adam yok. Hala şurada savaş var ya.
Evet, değil mi?
Uyanık ol, uyanık ol. Gel gel gel.
Aynen. Kulaklığım pakalı olsaydı yargı dağıtırdık. Ah, abi, ha, abi evin tepesine sana.
Aha adamlar ne savaşıyor. Aç kapıyı aç.
Abi burası çok açık. Burası çok açık. Gel gel, gel yandaki eve gel.
Tamam tamam geleceğim. Şey içeceğim mi? Geldim.
Bugün full şey dinledim abi neden? 2 yıl önce yayınlanan bir şarkıyı dinledim. Hep şey dinledim.
Dikkat dikkat dikkat.
Berkcan Ne oldu?
Bize savaş galiba. Bizde mi savaşıyorlar?
Evet. Bakayım.
Yan evde olabilirler.
Yok ya.
Savaş geldi.
You tut beni.
Bak bak sürekli yandan ateş geliyor ya. Tam şu taraftan gel inelim.
Bak bunlar nasıl savaşıyorsa artık köpek gibi savaşıyorlar ya.
Abi çıkar.
Eve çıktım ben.
He. Abi yarın yine saat 9'da mı başlayacaksın sen yayına?
Aynen. Dikkat et bak hala ateş ediyor. Bunlar nerede ya?
Abi onlar herhalde birkaç metre uzakta da güçlü ateş ediyor bir şey ama.
Hayır oğlum dibimizde lan. %100 dibimizde ya.
İstiyorsan bir ev daha yana.
Bak bak bak. Şu evdeler, şu evdeler. Şu pembe ev galiba.
Pembe mi?
%100 pembe ev gel.
Hangisinde?
Şunda şunda gel.
Yavaş.
Yukarıda olabilirler.
Bastık bastık epey yakın.
Dikkat ölme ölme ölme.
Buranın penceresi açılmış. Pencere açılmış. Pencere açılmış.
Yok burada. Atlamışlar galiba.
Gel bir, gel bir ev daha yanına geçelim.
Aşağıya dikkat et.
Sıkıntı yok gel.
Yanımızdalar bunlar da. Çık çık çık. Bak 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 çattan atladı. Aha düştüm. Adam orada, adam orada. Ve beni kurtar, düştüm. Arka taraftayım. Geleceğim önüne.
Abi geliyorum geliyorum.
Saklan saklan saklan.
Gel eve gel eve gel eve gel eve gel eve gel.
Ama eve gelesi kadar bir görürse sıçtık. Evin her yeri. Aha gördü adam, gördü. Kapıları kapatsaydın.
Gel köşeye gel köşeye gel. Neyse.
Adam gelecek kapıdan girecek bak şimdi. Adam buralarda. Hemen kaldır beni hemen. Kaldır beni. Adam dibimizde kaldır.
Tamam gel bu tarafa gel.
Oraya bakarak kaldır. Gelecek. Gelecek kaldır kaldır. Dibimizde. İki takım. Ha bir takım da iki kişi. Geldi galiba. Ben saklanıyorum. Sen alırsın.
Buraya gel buradan.
Benim canım az. Canım dolduracağım.
Abi iki kişi geliyor.
Canımı doldurmam lazım.
Tamam. İki kişi geliyor.
Tamam aynen iki kişi zaten. Bekle canımı dolduracağım. Dibimizdeler.
Geldi. Geldi. Dur.
Yan evdeler lan.
Abi sen ses kas ses kas. Bunlar aşağı çatışıyor bir başkasıyla.
Yan evde bunlar, yan evde. Yani bak şu evdekini adam öldürdüler bak.
Bakalım. Abi çabuk gel. Abi.
Gel gel.
Gel kenara gel. Kaldır beni. Çabuk geliyor geliyor merdivende merdivende gel.
Adam
Uf, abi çabuk arkadaşı gelebilir.
gelsin. Burada zaten o.
Tamam. Abi arkadaşı yok herhalde bunun, bu öldü direkt.
Var var.
Can I get the taxi?
Bilmiyorum vallahi. Uzaktan birini bayılttım ben. Sakın sakın pencereden çıkma. Pencerelere dikkat.
Abi 6x 4x falan var. Bu adam bir botmuş.
Tamam tamam sen onları kullan bir dakika. Şu an olayımız o değil. Pencerelerden çıkma sakın. Şu evdeki karşı evin çatısında vardı yeşil evin.
Abi bir de bir şey diyeceğim. Beni öldüren
Ama inmiş de olabilirler.
bir de bir şey diyeceğim. Hayır, beni öldüren adam bu değil yalnız. Başka birisi beni öldürmüştü.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum ben onu bayılttım zaten. Bak bak.
Arkadaşlar.
Nerede bu tam olarak?
Ha gördüm. Yok bu o değilmiş. Karşı geldi, karşı geldi. Karşımızdaki evde şurada.
Marked a location.
Ha tamam.
Pencerede. Bomba sallayacağım bir tane.
Salla.
Şansımı deneyeceğim.
Ben aşağıdayım.
Attım. Hadi bir tane tut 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 tut. Ah be işlemedi.
Hadi be. Neyse çıkar o. Hareket ediyor şu an.
Tamam.
Yerde yerde. Yerde adam yerde, pembe evde. Vuramadım adam hiç.
Pembe evde mi?
Kolsuzluk yap. Biri yerde. Yerde. Bak yerde adam önümde lan. Pembe evin dışında dışında. Canım azaldı. Birini aldım da tam karşımda bak. Şu duvarların orada, betonların.
Gördüm. Gördüm.
Öldür onu, öldür. Evet. Öbür evdekini öldürdüm ben. Senin bomba attığın yerdekini öldürdüm.
İkisi de öldü mü? Evet.
Alalım şunu. Bu ne? DP28. Oo, alırım.
DP.
Alırım bir daha.
Tamam.
Yukarıdakini al.
Dürbününüz falan değil.
Sen yukarıdakini al.
Dürbün. Gel abi 6x falan var, ben de her şeyi veririm sana.
Hayır, hayır, her şeyi vermene gerek yok, bekle.
Oha abi öyle kullan. Bak AK'yi tekli kullan.
Yok yok, sen bunu sen kullan.
Tekli.
Bunu sen kullan. Araba geldi, araba geldi. Araba geldi. Gelsin. Geçti. Düdük çala çala geçiyor salak ya.
Konvoy mu valla?
Durdu durdu durdu.
Yolda mı?
Durdu.
Nerede?
Şu tarafta durdu. Gel. Şu tarafta bak. Şu taraflarda bir yerde. Ama tam nerede durduğunu tabii ki bilmiyorum. Ha evde bak. Önümüzdeki evde.
Büyük ihtimal.
Mavi evde. Mavi mavi.
Gel gel gel.
Al onu.
Abi,
Aldın mı?
abi ikisini de aldım. Takım neredeyse alırım.
Tamam. Ben can dolduram.
Yok takım oyuncu.
Hadi beyler.
Abi benim çantamda bir yer yok ki niye? Çok yer var diyorsun değil mi?
Şey var mı?
Değil mi? Abi bir dakika benim çantamda çok yer bir şey.
Enerji içeceği var mı? Enerji içeceği.
Ha, var abi vereyim istiyorsan. Al abi al.
Sağ ol.
Al gel şuraya.
Al gel. Şu eve girdi. Bot değil, bot değil, gel.
Abi var. Aa, abi onu bana salsana.
Bot galiba ya. Al al. Botsa al.
Onu bana salsana bak.
Önünde önünde bak, bu bot değil abi. Al onu.
Yok.
Güzel bir şey var mı?
556 oldu.
Yok ya. Tarzım değil. Gel gel. Bak ta karşıda ağaçların orada.
Evet. Yaparım. Bayıldım. Gel lan.
Bir tane daha olabilir.
Tam sorun yok.
Dikkat et. Arabayla gelmişler. Bir tane daha olabilir.
Yavaşça gidelim. Bayıldı çünkü. Bak şu buraya, bak buraya doğru gidelim. Burada arkadaş olabilir burada, dikkat et.
Aynen aynen. Sen oradan git, ben buradan gidiyorum hadi.
Oha, arabayla niye girdiniz lan burayı, deli misiniz oğlum siz? Ha, gel abi hiç. Pardon. Abi gel. Smoke'la öldürdün mü?
Öldürdüm lan, öldürdüm.
Gelsene be abi yanıma ya, beni kaldır.
Geldim geldim. Sen köşeye git de çok ölmeyelim. Hemen canını doldur.
Öyle yaptım ki abi bir şey mi? Çantam
Efendim?
çantam.
Tam sesin gelmiyor bak.
Ne? Çantam. Ha, diyorum ki çantamda çok yer.
Çantam mı dolu?
Aynen çok dolu, dolu olarak gösteriyor ama hiç dolu bir şey de yok yani. Çok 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 az şey var çantamda. Çok az mermi var. Baksana şu mermiden hiçbirini alamıyorum. Abi bak şey bak bir AK'yi tekliğe kullan abi.
Al.
AK'yi tekliğe kullan. DP'nin daha çok mermisi var ya. DP'nin normal silah var.
Bir adam var burada. Bir adam var. Dur.
Nerede? Ha botmuş bu.
Bot mu?
Yalnız abi ben de 10 kilo aldım ha en.
Adamı tam lootluyordu. Öldü.
Can I get the taxi?
İnşallah alırız. Ne yapacağız? Hayır tamam. Buymuş. Oğlum ne oluyor lan? Pink girdi lan bana. Bana mı sana mı girdi bilmiyorum artık.
Hı. Abi şu sağ tarafa at değil mi? Biraz sağ tarafa atmıştı drop'u.
Aynen. Dikkatli sür.
Gördüm. Hah attım.
Haydi bismillah. 16 kişi kaldı. Oğlum dikkat et lan, ölürüz bak.
Abi basıyorum. Hazır mısın? Sniper'layalım istiyorsan uzaktan diyeceğim de.
Sniper yok.
Geldik bile. İnşallah, İnşallah bizi öldürmezler.
Bak. Duracağız, alacağız, kaçacağız. Plan bu.
Çarpıyorum bak, çarpıyorum, çarpıyorum. En iyi durma yolu çarpmak.
Al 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 al. Al sen, al sen, al sen.
Evet.
Arabadayım ben, hadi.
8 türbün çıktı.
Al al al.
Dur dur 8x. Alamıyorum, alamıyorum. Bir dakika, bir dakika. 6x at, 8x.
At birini, at birini dürbünlerden.
Önümde.
Hadi. Hadi bak vuruyorlar, hadi vuruyorlar.
Hayır.
Atla atla, boş ver, boş ver.
Tamam, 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 sen dur.
Aa düştüm ya.
Abi biraz arabaya kaç, arabaya kaç, arabaya kaç.
Araba patlayacak ama. Beni kurtar, beni kurtar sen.
Tamam.
Beni kurtar.
Tamam.
Çıkma çok, çıkma.
8 8.
O karşıda da iki tane takım var. Geliyorlar bak. Sen çıkma, tamam mı? Kurtardın, sakın çıkma. Adamlar sis attı. Sen mi attın onu?
Tamam attım ben.
Adamlar geliyor.
Rush mı atıyorlar arabayla?
Adamlar arabayla gelecek.
Tamam, biri gel, biri gel. Tamam, yine biri de kaldı.
Ben düştüm. Adam solda. Adam solda. Ben düştüm. Ben düştüm. Adam solda. Solda adamlar. Solda. Kaç kaç kaç.
Abi sprey çekmiyor.
Geldi geldi geldi. Sen öldür. Sen öldür. Sen öldür. Sen öldür.
Ne var abi ne buldum ya?
Helal helal. Kurtar kurtar kurtar. Kurtar. Acil. Öleceğiz yoksa. Kesin öldük ya. Hiç etrafta adam yok ama öldük yani.
Es diye boş yere demiyoruz yani.
Ben de ilk yardım çantası yok. Hemen bir tane ilk yardım çantası lazım.
Al abi.
Sağ ol. Sen AVM al. 8x al. Gidelim hadi. Hızlı.
Abi AVM AVM AVM.
Nerede? M416 aldım. AVM'yi alamadım lan. AVM.
Selamünaleyküm abi.
Buradan belki şey gelirler. Sen AVM'lik. Kar 98 var mı?
Abi yok ya. İnşallah bu evin içinde mini vardı.
Belki drop'a gelirler ya.
Yok. Sniper yok abi.
Abi bir drop daha, bir drop daha.
8x. Ha.
Bir drop daha bekle.
Ha?
Bir drop daha. İnşallah atar.
Buraya atsın. Dua et abi ya buraya.
İnşallah. Buraya atarsa düşmanlar da buraya gelecek. Bakalım. Aha.
Abi istersen şey yapalım. Keşke bu kısmı.
Aynı iş.
Ah gel. Yine yol attı. Gel gel gel.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Ben arabayla gideceğim. Sen arabadan ineceksin. Alacaksın, çıkacaksın hemen. Çantanı boşalt. Dur ben gideyim. Dur ben gideyim. Çantanı boşalt, tamam mı? Çantandaki gereksizleri at, öyle gidelim.
Tamam. Attım attım şu anda. 6x 4x var. Onları da sana veririm.
Oğlum bizde alacak bir şey yok ki.
Bunlar yer kaplamıyor.
Gitmesek de olur bence. Biz adamları kessek de olur.
Abi tam sana veririm. Tam sana ver, sana alalım. Sana da AVM çıkar belki.
Oğlum bak öleceğiz bak.
Bak.
Neyse basıyorum. Dur daha değil, daha değil, daha değil. Daha değil.
Abi ilk bizim gitmemiz lazım. Bence hemen bak. Bence hemen bak.
Şimdi.
Alıp kaçalım hemen. Al kaç yapalım.
Aynen sen al, sen al. Çantandakileri at, sen al.
Abi sen al, sen al. Benim alacağım hiçbir şey yok. Benim almama gerek yok.
Tamam.
Sen almalısın. Sen al.
Arabaya bin, arabaya bin.
Bunu sen al.
Arabayı sür, arabayı sür. Aha bak birisi.
Ne var? Ne var şu anda?
Avuk var. Aldım.
Tamam al.
Tamam.
Başka ne var?
Başka güzel bir şey yok. Kask mask var. Bas. Bas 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 bas.
Tamam.
Adamlar gelecek çünkü.
Güzel.
Şu an kırmızı bölgedeyiz. Çık kırmızı bölgeden.
Dolu çıktı. Ben de sarı bölge olarak gözüküyor. Ben değiştirdim onu.
Tamam. Bak adamlar vuruyor bizi bak.
Solda adam var gibi.
Ha bu şey ya. Evlere girsek iyi olur. Ha tamam.
Öyle.
Dur burada. Bak yanımızdaki şey var ya. Yanımızdaki şey. Orada adamlar var. Yanımızda bak. Şurada bak. Şimdi ben tam göstermiyorum. F2 basıyorum ama olmuyor. Bak. Göstereceğim şimdi sana. Şurada bak adamlar.
Adamlar şurada.
Enemies ahead.
Adamlar şurada. Şu taraftaki evde.
Abi bir
Tamam sen canını şey yap.
abi
Adam geldi, adam geldi. Kapıdan mapıdan girdi. Sen miydin o? Ha sen misin? Tamam dur böyle. Adamlar oradan kesiyor. Sakın çıkma. Yanımızdaki hangarda adam. AVM'yi de alabilirsin aslında. Neyse.
hangarda mı var?
Evet yanımızdaki. Bak vuruyorlar bak. Bak gördün mü? Hangardalar.
Hocam bir
Gelecekler onlar ya.
abi alanı yalnız bir şey diyeceğim, onlara verdiler. Bizim gitmemiz gerekecek.
Hangar değil oğlum orası. Arabayla gideriz ya, sıkıntı yok. Sen ölme de. Aşağıda da arabalar var.
Abi canım.
Sen canını fulle. Gel gel arabaya bin.
Hayır hayır. Rush mı atsak acaba adamlara ya?
Aha aha aha. Dur dur vuruldum. Bunlar nereden vuruyor bizi? Nereden vuruyor bunlar bizi ya? Oğlum açığa çıkma lan.
AVM kaldı.
AVM ile adam vur adam. Dikkat et ama. Şu an alana gitmemiz gerek.
Yok ki.
Gidemiyoruz ya. Sende AVM yok mu?
Var da adam yok. Yani gözükmüyor. Hadi abi arabayla gidelim işte ya, şey yapma.
Oğlum arabayı sıkıyorlar bir yerden. Dur başka düşmanlarımız var burada.
Of.
Bu adamlar oradan bu.
Ne?
Bak bunlar AVM'yi vuramaz oradan. Patlattılar arabayı.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Vurdun mu?
Kaçırdım. Abi hangarın giriş kapısında.
Bizim buradan acil gitmemiz lazım.
Abi yedi bir tane, yedi bir tane.
İndi mi?
Abi yedi bir tane, gel gel çabuk gel çabuk gel Emre, çabuk gel. Koş koş koş, kar 98 var. Yedi benden bir tane. Çabuk kaldı.
Oğlum bizim buradan gitmemiz lazım.
Bu arada yeleğim.
Araç yok ya.
Abi yeleğimin içine etti bu arada, yeleğim yok. Yeleğim yok.
Sen hemen kendini iyileştir, ben burada duracağım. Bu adamlar buraya gelecek. Bizi almaya gelecekler.
Abi ben altın.
Bizim buradan gitmemiz lazım biliyorsun değil mi? Ben gidiyorum artık, yapacak bir şey yok.
Evet abi hadi. Abi hadi. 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 Araba geldi. Arabada yok.
Araba patladı oğlum, patladı.
Abi koş. Abi koş. Allah'tan alan çok vurmuyor.
Nasıl vurmuyor oğlum? Bayağı vuruyor lan. Ölüyorum lan, ölüyorum.
Aynen. Benim kitim bitti abi.
Adamlar burada. Adamlar alana gitti şu an.
Hadi.
Sen koş koş koş.
Abi.
Adamlar alanda. Adamlar önümüze çıkabilir.
Evleri öldük, biz öldük ya. En büyük hata yaptık, alana kaldık.
Abi fazladan kit falan var mı sende hiç?
Araba bulabilirsek. Aşağıdaki arabaya gidiyoruz. Hadi gel. Aşağıdaki araba. Aşağı.
Gördüm gördüm.
O araba bizim teker patlak. Hadi ona.
Ben abi tamam teker patlak olsa da işimize yarar da. Ben düşeceğim, beni kaldır abi.
Oğlum kaldırırsam kendim de düşerim.
Kitin yok mu hiç, kitin falan?
Kitim var tamam. Sen git, sen git arabayı al.
Abi bana bir tane versene ya. Ben öleceğim.
Ne?
Bana ver, bana ver, ben öleceğim. Öldüm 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 öldüm. Kit bas beni kaldır. Kit bas beni kaldır sen. Kit bas beni kaldır. Kit bas sen, kit bas.
Oğlum sana attım kiti lan.
Abi. Abi.
Oğlum iki kiti de sana attım ben ya. Neyse.
Ya
Yapacak bir şey yok. Canın sağ olsun. Dördüncü olduk. Ulan hiç düşman öldüremediler.
ama güzel video.
Geldiler bizi öldürdüler ya. Alan öldük ya. Yazık oldu.